Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde ters alizeleri inceleyeceğiz. Alize rüzgarlarını hatırlayacak olursanız 30 derece dinamik yüksek basınç alanlarından 0 derece termik alçak basınç alanlarına doğru esen doğu yönlü rüzgarlardı. Bunlara ticaret rüzgarları ya da doğu rüzgarları da denilmişti. Ters alizeler ise adından da anlaşılacağı gibi ters yönde esiyor arkadaşlar. Yani normalde rüzgarımız yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eserken ters alizelerde durum farklı. 0 derece termik alçak basınç alanından 30 derece dinamik yüksek basınç alanına doğru yüksekten esen rüzgarlar arkadaşlar. Şurada ok ile görmüş olduğumuz rüzgar ters alizeleri oluşturuyor. Ters alizeler yerden yukarıda troposferin yüksek kesimlerinde estiği için arkadaşlar bu rüzgarlara üst alizelerde deniliyor. Ters alizeler yeryüzünden yüksekte estiği için yeryüzündeki iklim ya da sıcaklık üzerinde, yağış üzerinde etkili olan bir rüzgar değil arkadaşlar. Ancak 30 derece enlemlerinde gördüğünüz gibi okun ucuna dikkat ederseniz 30 derece enleminde aşağıya doğru inme hareketi yapıyor. Ve bu yüzden her iki yarımkürede, kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede havayı aşağıya doğru sıkıştırıyor. Bu nedenle bildiğiniz gibi alçalan hava daima ısınır. Isındığı için de genişler ve yağış oluşumunu engeller. Bu sebeple haritamızda kurak yazan yerlere dikkat ederseniz alize rüzgarlarından üst alizelerin buralarda etkili olduğunu ve bu bölgelerde çölleri oluşturduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Yani dinamik yüksek basınç alanları üst alizeler nedeniyle kurak bölgelerdir, çöl bölgeleridir denilebilir.